Gideceğiz hemen. Oo Afacan, çok kötü kullanıyorsun beni Afacan. Ne yapıyorsun Afacan? Kapım da açıldı. Oo, bu taraftan gidelim.
Merhaba çocuklar, ben Örümcek Adam. Nasılsınız? Çocuklar, bugün yeni bir rampayı kullanacağız. Daha doğrusu burada yarış yapacağız. Çocuklar, size iyi haberlerim var. Birazdan Şimşek Mcqueen, canavar Şimşek Mcqueen ve Afacan Çocuk, Hulk, Kırmızı Hulk ve diğerleri burada olacak. Yarış başlayacak. Hatta Şimşek Mcqueen gelmiş. Dur bakayım, buradaymış. Evet gelmiş ya. Göremedim rampaya tırmanırken. Tam yanımdaydı. Şimşek nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor Şimşek? Oo Örümcek. İyiyim, teşekkür ederim. Örümcek, seni çok özledim. Birazdan Afacan geliyor. Sen konuşuyordun, çocuklara öyle durdum. Afacan gelsin de eğlenelim ya. Arabalar da dizilmiş. Evet çocuklar, ben size konuşayım. En iyisi anlatayım. Gördüğünüz roket arabalarımız var burada. Onlarla yarış yapacağız. Çünkü rampa çok dik olduğu için öteki arabalar çıkamıyor. Biz de mecburen yeni bir araba getirdik. Roket araba. Çok güzeller bu arada. Kullandığımız zaman zaten göreceksiniz. Teşekkürler Şimşek. Çok sağ ol anlattığın için. Evet çocuklar, rampamızı zaten görüyorsunuz. Nasıl bir yerde olduğunu. O yuvarlaktan geçeceğiz. Buradan suyun içinden geçerek oraya çıkacağız. Ondan sonrası da bakalım neler olacak. Bir macera dolu dakikalar bizi bekliyor. Şimdi Afacan nerede kaldı? Hah, geldiler işte. Afacan nasılsın? Kırmızı Hulk, Yeşil Hulk, Batman görüyorsunuz burada. Hoş geldiniz süper kahramanlar. Nasıl gidiyor?
Ben de araba kullanacağım. Ben de o roket arabalardan istiyorum. Gördüm gördüm. Oo, bir de bir sürü ro- roket araba varmış orada. Baksana ya sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, bilmem sekiz, on, on beş, yirmi, otuz beş, kırk beş. Aman Allah'ım, çok fazlalar. Kırmızı Hulk abi görüyor musun? Baksana ya. Bak yedi, sekiz, on iki, on beş, kırk sekiz. Oo, çok güzeller. Ben de kullanacağım.
Tamam Afacan, kullanırsın, hiç merak etme. Sana bir tane roket araba vereceğim. Onu sen kullanacaksın. Birazdan yarış başlıyor çocuklar. Hazırsanız yarışa geçelim. Ben en iyisi kendime bir araba seçeyim. Onunla başlayayım. Bakalım hangisini seçeceğim. Burada bir sürü araba var. En iyisi roket arabayla başlayayım. İlk ben deneyeceğim. Süper kahramanlar hazır yarışa. Evet çocuklar. Hazır mısınız? Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afacan'ı da seviyorsanız yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yarış başlıyor. Evet. Arabanın önünü patlattık. Çok güçlüymüş motoru. Bayağı hız yapıyor. Çok ani bir frenleme sisteminde paramparça olabilirsiniz çocuklar. Evet, olmaz, takıldık. Arkadaki uçak motoru bu arada.
Evet çocuklar. Şurayı geçmeye çalışacağım. Olamaz, ileriyi görmüyorum. Dışarı çıkabiliriz. Aman tanrım. Suya düşeceğiz. Hayır. Örümcek adam ıslandı. Örümcek hiçbir zaman sevmez suyu. Neyse çocuklar. Yüzelim de gidip Afacangil'i bulalım. Bir yarışın sonuna geldim. Ben başaramadım. Merhaba çocuklar. Batman takımı burada mı? Nasılsınız çocuklar? Nasıl gidiyor? Çocuklar sizi bayağı özledim. Oo fıstık hatun. Oo nasılsın? Batman seni korur. Korkma. Yüzmeye mi geldin? Ben de yüzeceğim birazdan. <laughs> Hehe. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi ben de kendime bir tane roket arabayı seçtim. Örümcek adam başaramamış. Bakalım ben neler yapacağım. Batman takımı buradaysa lütfen yorum yapmayı unutmayın. Oh, çok kötü takıldık. Evet, çıktık sudan. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Bu araç çok süratli bir araç. Örümcek adam da belirtmiştir. Şimdi bu rampadan atlamam gerekiyor. Sol taraftan geçince takıldım. Evet, sağdan geçtik ama. Hadi toparlayalım. Evet. Rampaya geçmeyi başardık çocuklar. Çok iyi bir şekilde. Şuradan da suya atlayacağız. Evet, uçuyoruz çocuklar. Oh, yosunların arasına girdik. Evet çocuklar, bir yarışın daha sonuna geldik. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, ben Batman. Merhaba arkadaşlar, Yeşil Hulk burada arabasını seçecek. Nasılsınız arkadaşlar? Ben Yeşil Hulk. Kendime bir araç seçmem lazım. En iyisi bunu seçeyim ya. Artık ben motorlu, böyle uçak motorlu kullanmak istemiyorum. O çok güçlü. Ondan dolayı ki ben onu kullanamam. Paramparça olurum onun içinde. <laughs> Korkuyorum ya. Evet, şuna çıkıyorum. Çıkmaya çalışıyorum daha doğrusu. Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Hazırsınız. Yeşil Hulk'ı desteklemeyi unutmayın. Uuu, uçuyoruz. Oley. Olamaz, kaza yaptık. Neyse buradan dönelim. Şuradan atlayacağız galiba. Bu su olayını da hiç sevmiyorum. Oo hayır. Aşağıya doğru düşüyorum. Aman Allah'ım. Çocuklar görüşürüz. Ben tamamladım yarışı. Kendinize iyi bakın. Merhaba çocuklar. Ben Kırmızı Hulk. Kırmızı Hulk dediğin kendine bir araç seçer. Ama ilk önce burada fıstık gibi bir hatun uzanıyor. Ama ona konuşmayacağım. Çünkü ben araç kullanacağım. Oo! Aracımı aldım. Çocuklar çok süratliymiş. Evet, geçtik. Sudan olamaz. Olamaz, uçuyorum. Çok kötü uçuyorum. Aman Allah'ım, nereye uçtum? Rampadan uzaklaştık. Hayır. Çok uzağa gittik. Neyse ben yarışı bitirdim sayılır. Arka tarafta rampayı görüyorsunuz. Çok uzağa geldik. Bu araç böyle uçak gibi bir şey ya. Uçak motoru takmışlar buna çocuklar. Ben bilmiyordum. Oo, uçuyoruz. Nereye geldik?
En iyisi atlayayım ya. Evet, aşağıya doğru düşüyorum. Hop. Evet çocuklar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kırmızı Hulk artık yarışmayacak çünkü uçak motorlu araç kullandı ve kullanamadı. <laughs> Ama neyse ya, hevesim kursağımda kaldı. Bir tane daha seçtim. Şununla deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Hızlanıyoruz. Ah, rampayı açtık. Hızlanıyorum çocuklar. Evet çocuklar. Evet çocuklar, çıkacağım arabadan birazdan. Çünkü araba yan yattı. Ben de suya atlayacağım, yüzüp gitmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Kırmızı Hulk severler nerede? Burada mı? Selamlasınlar beni. Oh. Joker, çıkın Joker, Joker. Joker, hey. Joker, Joker gel bakayım. Oo, insanlar nefret ederim insanlardan. Oo, arabalar, arabalardan da nefret ederim. Oo, Şimşek Mcqueen gel bakayım buraya, sana bir iki tane tekme atayım. Nefret ediyorum sizden. Benim burada ne işim var onu da anlamadım. Niye beni çağırdınız? Yarışmayacağım artık sizle. Eh, buradaki insanlar, insancıklar, kuş beyincikler. Oo, arabada varmış, arabada varmış. Oo, bunlar nereye gidiyor? Ben de bunu alayım en iyisi. Yarışayım. Ben kazanacağım. Ben en iyi araç kullanan birisiyim Joker olarak. Çok, evet, çıktık buraya, görüyor musunuz? Nasıl çıktım? Aa, işte uçuyorum. Oo, olamaz. Olamaz. Hayır, ben kazanacağım yarışmayı. Ben kazanmam gerekiyor. Çünkü kötüler kazanacak. Şuradan uçalım. Nereye uçacağız? Kötü bir yer. Oo, suya atladık artık, ne yapalım? Suya girdik. Oh, çıkıp kaçım, kaçmam gerekiyor. Burada boğulacağım yoksa. Kötülüğe bir şey olmaz diyorlar da kötü adama. Ama bana bir şeyler olabilir çünkü ben hiç sevilmiyorum. Kötünün kötüsüyüm ben.
Amca! Amca Şimşek Mcqueen amca. Canavar Şimşek, senin lastiklerin çok büyükmüş. Çok seviyorum. Patlatmak gerekiyor lastiklerini. <laughs> Amca. Şimşek Mcqueen amca. Şuradan mı gidelim? Şuradan çıksana Şimşek. Evet, Şimşek amcamla yarışıyorum çocuklar. Amca! Şimşek Mcqueen amca. Seni çok seviyorum Şimşek amca. Çok seviyorum. Amca bu taraftan git. O taraftan gitme amca, sol taraftan git. Şimşek amca ne yapıyorsun? Geri zekalı Şimşek amca. Oo, uçuyoruz. Amca özür dilerim, sana geri zekalı dedim. Aptal demem gerekiyordu. Çünkü sen bir aptalsın. Geri zekalı biraz daha şey, aptal daha iyi. Evet. Uçuyoruz.
Evet çocuklar. Şuradan atlayacağız yeniden. Oh, uçtuk. Olamaz. Şimşek amca düşeceğiz. Ne yapıyorsun? Suya doğru.
Afacan hiç korkma. Seni birazdan buradan çıkaracağım. Çocuklar nasılsınız? Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Buradan atlayıp gideceğiz hemen. Oo Afacan çok kötü kullanıyorsun beni Afacan. Ne yapıyorsun Afacan? Kapım da açıldı. Oo bu taraftan gidelim. Neyse çocuklar, Afacan Çocuk şarkısı gelsin. Görüşürüz. Bir yarışmanın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Afacan'ı sevenler Afacan seni çok seviyoruz. Şimşek'i sevenler Şimşek seni çok seviyoruz diye yorum yapsınlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Bir afacan çocuk var.